Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Bugün sizlere evde lip balm nasıl yapılır bunu göstereceğim. Ben genelde kışları dışarı çıktığım zamanlar ruj sürmek yerine lip balm kullanıyorum. Bugün ise bu lip balm'ı nasıl yaptığımı göstereceğim. Hadi o zaman nasıl yapıldığını görelim. Bir kasenin içine bir tatlı kaşığı kadar vazelin koyuyorum. Üzerine yine aynı ölçüde Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Dudağımı koruması amaçlı birkaç damla badem yağı koyuyorum. Son olarak renk vermesi için minik bir parça ruj da ekliyorum. Daha büyük bir kaseye kaynar suyu döküp malzememi benmari usulü eritiyorum. Bütün malzeme eriyene kadar sürekli karıştırıyorum. Daha önce de lip balm kabı olarak kullandığım bu kabıma sıvı karışımımı döküyorum. Yarım saat kadar donmasını bekliyorum. Evet, benim lip balmım bu şekilde oldu. Lip balmınızı yaparken içine istediğiniz renkte rujunuzu katıp dudağınızı nemlendirirken hem de renklendirebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.